Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Simulator 2 oynayacağız arkadaşlar. Normalde ben yeniden başlamayı düşünüyordum. Bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyordum. Ama diğer eski hesabım geldiği için şu anlık eski hesabımla oynayacağım mecburen. <clears throat> Bir de arkadaşlar sesim kısık olabilir veya başka bir şeyler olmuş olabilir. Biraz hastayım. O yüzden yani dert etmeyin, halledeceğim. Uzun süredir video atmıyorum. O yüzden şimdilik bu videoyla idare edin. Ve başka bir zaman tekrar bir video atabilir miyim bilmiyorum. Burada karanlıkların artık çünkü ben Amasya'ya geldim. Amasya'ya geldiğim için de diğerleriyle buluşamıyorum. Buluşsam bile biriyle buluşabiliyorum arkadaşlar. O yüzden gelmeyecek. Bir sonraki yaza kadar belki, bilmiyorum. Neyse. Hemen başladık. Güzel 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 güzel. Şu görevleri yapacağız. Para kazanacağız. Araba alacağız. <clears throat> Bizim bunları yapmamız gerekiyor mecburen. Park görevini yapalım. Biraz da Tokyo Drift yapalım yani. Ya kardeşim çık lan. Önüme geçiyor ya. Bu arada arkadaşlar sıkıcı olan yerleri geçeceğim. Tokyo Drift yapmadan olmaz arkadaşlar. Bir de şu iç kamerayı alıp yapalım ya. Ya onu oraya kim koydu be? Burada ne şekil park etmemi istiyor? Böyle park edelim. Bir kere daha çarparsak arkadaşlar sizlere ömrüm. Ama sıkıntı etmeyin. Ben usta şoförüm. Ya. Aga dokunuyorum ya. Arkadaşlar ben bu görevi yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar görevi bitirdim. Şimdi. <clears throat> Bismillah. Ya reklam çıktı. Arkadaşlar mecburen videoyu durdurmak zorunda kaldım. Reklam yüzünden. Burada asla hiçbir sponsorluk yoktur. Ve 59 abonemin sponsorluğu olsun. Bu arada arkadaşlar oyunun adı zaten Car Simulator 2. Birçoğunuz biliyordur. Polis senin ben ta. Hı, gel kafa kafaya gel. Gel kafa kafaya gel. Heh, böyle ittiririm seni. Ne oldu kafa kafaya? Bu arada ben polisten daha hızlıyım.
Polis benden daha hızlıymış. İnandım. Bismillah, hayır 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 hayır. Hayır, ben polisten daha hızlıyım. Lanet olsun adamım. Kaçmalıyım. Adamı yani adamın ensesini yani ensemde yani nefesini aldım. Oh no. Bismillah. Cezayı ödedim, bir daha dene. Bir daha kanunu bana ne lan? Çiğnerim istediğim gibi. Neyse. Aa. Ya bak yeter. Şu para yeri açılmasın ya. PUBG'den alışmışım dört parmak tutmaya, böyle şey yapıyorum. PUBG'yi dört parmak oynuyor arkadaşlar. Burada alışmışım artık. Nedir bu ya? Bu arada arkadaşlar bu videoyu attıktan bir gün sonra da pubgmobile videosu çekmeye çalışacağım. Ne inşallah çekerim. Çekeceğim de. Aga bak para yeri. Seni almayacağım. Zaten PUBG'de gittim. 1000 UC aldım. Mumya kutusu denedim. Bir alt çıkmadı. Ne olmuş lan? Kim kime vurmuş? Haydutları etkisiz hale getireyim. Emredersin komutanım. Başka bir isteğin? O Mercedes G kasa. İyidir Mercedes G kasa iyidir. Hayırdır lan, tokat mı atıyorsunuz lan siz bana? Alayım ya. Bagajı aç diyor. Birlikte birini bindiririz arkadaşlar, güzel oldu. Aa, siz bir gelmeyin lan siz. Siz G kasa, siz C kasalarla, C kasa mıydı, G kasa mıydı neydi? Unuttum bak. Onlarla gelin lan. O kadar paranız var. Bu arada arkadaşlar videoyu biraz kısa tuttum. Neyse. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ona göre ben de uzun veya kısa yaparım. Bu arada arkadaşlar hiç shorts gelmiyor. Çünkü shorts çektiğim uygulamayı kapattılar. O yüzden ben de shorts çekemiyorum. Yani bir polis göreviymiş. Arkadaşlar reklam. Arkadaşlar reklamı geçmek zorunda olduğum için videoyu durduruyorum. Oh 34. Oğlum bu polisler iyi kazanıyor he. 34 bin lira kazandık. Yani kazanacağız. Bu arada arkadaşlar hangi arabayı alayım oyunda? Olay yeri nerede bacım? Arkada mı?
Şuradan geçeriz. Ya of, telif gelecek. Şarkı gibi siren yapmışlar yemin ediyorum. Bu ne ya? Sirenleri kapalı gideceğim. Ama bir de köprünün ötesinde bir olay var. Hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar ben sitede yaşadığım için biraz sıkıntı oluyor. Kanalımın olduğunu bilenler hele. Çok sıkıntı yapıyor. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha az önce evdeydik. 2 kilometre uzaklıkta olan acaba. Ne yapıyorsunuz lan orada? Bunlar birbirlerine girmiş. O ona girmiş, bu buna girmiş. Şu ona girmiş. Django ona girmiş. Django. Alex Django. Adamları kurtardım. Django GG. Burada kaçma lan. Alex'i durdurmam gerek. Alex bak. Alex. Alex'i durduramazsam şu an kaybedebilirim. Durdurmam lazım. Oğlum bu Alex'in arabası kaçla gidiyor ya? Alex! Tövbe bismillah. Alex'i kaza yaptırdık da adam Tokyo Drift yaptı yemin ediyorum. Bu ne ya? Evet. Adam Tokyo Drift yaptırdı babaya. Adama Tokyo Drift yaptırarak kurtulduk. Kurtardık yani. Alex. Suya gidişim. Ya suçlu görünce çok sinirleniyorum ben ya. Resim geliyor. Böyle kafasına kafasına sıkacağım. Bu bunun gibi. Tamam, birini daha yakalamış olduk. Çık lan. Diğeri de bana doğru geliyor zaten. Kafa kafaya çarpışıp bunu da alırız. Hatta ben böyle dümdüz gideyim. Bu geliyor zaten. Hop. Oo! Çalımladı beni. Beşlik arası yedim. Hayır, asla beşik arası yemem ben. Gel buraya, 20 saniye kaldı. Hayır gel. Sakın. O kadar iki kişiyi boşuna yakalamadım. Arkadaşına ne yaptığımı gördün mü? Hı? Seni gidin kolay. Geliyorum buraya. Gel lan buraya. Hayır, 5 saniye.
Oy! Bir saniye kala yakaladım. Bir saniye kala yakaladım arkadaşlar. Oy! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir saniye kala yakaladım. Ya bak reklam çıkıyor ya. Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Cidden ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Abi çok iyiydi. Son saniye yakaladım. Şimdi son bir görev daha yapalım arkadaşlar. Sonra da videoyu bitirelim artık. Hatta şimdi de hatta bu son görevi de sonra yaparız arkadaşlar. Şu polisten kaçayım. Hatta son Tokyo Drift'imizi de yaptık. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Kanalıma abone olun. Tövbe bismillah, ne oluyor? Neyse. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 59 abone olmuşuz tekrardan. 58'e 59'luk zaten sonradan. 58'e düşmüşüz. Ama tekrardan 59'a yükseldik arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Ya, teşekkür ederim kanalıma abone olduğunuz için. <clears throat> Fazla uzatmayacağım. Yani dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.